Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm öncelikle. Bugün nasıl bir sorunla karşınızdayız? Hemen açıklayayım. Sistemi iyi olan arkadaşlarım Assassin's Creed Valhalla'yı oynadığında bazı bölümlerinde bazı yükleme ekranlarından sonra altmış yetmiş F P S'lerden kırk F P S'e sabitlenme olayı oluyor. Bu sorun benim de başıma geldi. Şimdi bu sorunu nasıl çözeceğimizi yavaş ve sakince anlatıyorum. Nereye kurduysanız dosyayı oraya giriyorsunuz ve şu dosyayı buluyorsunuz. Buna özellikler dedikten sonra uyumluluğa tıklıyorsunuz. Buradan şu tiki işaretledikten sonra bütün sorun gideriliyor. Bunu işaretliyorsun, uygula diyorsun, tamam diyorsun ve konu kapanıyor. Bu kadar basit bir çözüm. Artık bir like mı atarsın, abone mi olursun bilmiyorum ama bir şeyler yap. Hadi Allah'a emanet.